Tuncay.
Annem. Annem öldü.
Vah kızım, vah Şerif'im. Vah benim kara bahtlı yavrum.
Evet, ne istiyorsun?
Tanımadın mı oğlum? Filiz ben. Başınız sağ olsun. Ben düşündüm de...
Sağ ol, biz istemiyoruz. Sağ ol.
Ama...
Kim o? Kim gelmiş oğlum?
Aman be, öf, öf be.
Hoş geldin Filiz Hanım. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti canım. Başınız sağ olsun Mehmet Bey. Mekanı cennet olsun. Zavallı Şerife bu genç yaşta.
Dostlar sağ olsun, ne diyelim. O kadar çekti. O hastalık iflah etmedi.
Tuncay yavrum, başın sağ olsun evladım. Bir ihtiyacın.
Sağ ol.
Yapılacak bir şey olursa...
Olur Filiz Hanım. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hoşça kalın.
Ne bu böyle? Aranızdan su sızmıyor bakıyorum.
O ne demek öyle?
Hadi hadi. Ağzının içine düşecekti Filiz Hanım. Sen de hani maşallah bu yaşta. Filiz Hanım aşağı, Filiz Hanım yukarı. Oo!
Zevzekliği bırak. Bunları tahayyül etmem bile edepsizlik.
Hadi hadi. <laughs>
Evlat, senin annen öldü. Benim de kızım. Acına veriyorum bu hafifliği. Hadi Allah rahatlık versin.
Hayırdır Tuncay, nereye böyle oğlum?
Gidiyorum ben.
İyi ama nereye, neden gidiyorsun?
Seninle yaşayacağımı düşünmemiştin herhalde, değil mi? Bir evim var benim. Ve ben de oraya gidiyorum tabii ki.
Ama
Annem gitti. Buna alışmam lazım. Hem planlarım var benim. Yapmam gereken şeyler var.
burada benimle kalabilirdin oğlum. İkimize de fazla fazla yeterdi burası.
Dede! Gideceğim ben. Uzatma.
E bari çay içelim. Kahvaltı et de öyle git.
Yok, gerekmez.
Dur dur, ben hemen çay koyarım. Sigara içiyor muydun sen?
Pek çok şey içebilirim ben. İstersen bir akşam bir çilingir sofrası açalım şuraya. Ha?
Hadi evladım. Çayını iç, benim asabımı bozma. Ben bu Allah'ın kazığını nasıl yeşil dal ederim ki? Hey yarabbi.
Hayırdır Mehmet Bey, nereye böyle?
Vallahi bizim Ayta toruna bir uğrayayım diyorum Filiz Hanım. 2 ay geçti. Anası vefat etti edeli, oğlan ortalarda yok. Bir bakayım ne yaptı.
Sizinle niye kalmıyor ayol o çocuk?
Ben de söylüyorum. Dinleyen kim? Neyse, mesele anlaşılır inşallah. Hadi eyvallah.
İlacınızı filan aldınız değil mi?
Aldım aldım, cephane tamam.
İyi, aman aman unutmayın da.
Patlama ulan be, geldik.
Ne var dayı, ne istiyorsun?
Kimsin sen çocuğum?
Asıl sen kimsin ya? Sabahın köründe geliyorsun böyle buraya.
Ben Tuncay'ın dedesiyim ve saat de 12.
Dedesi mi? Tuncay! Kalk lan, deden geldi.
Ha.
Şşt! Oğlum!
Ha.
Şşt, alo diyorum.
Ha.
Kalksana, deden geldi, deden.
Ha. Dedem mi? Ne işin var senin burada ya?
Seni ziyarete gelmiştim ama bakıyorum senin başın boş değil.
Ne yani? Komşuluk yapmaya mı başladık? Ne istiyorsun?
Annen çiçek gibi tutardı bu evi. Gönder arkadaşlarını. Seninle konuşacaklarım var.
Ne?
Duydun işte. Bize müsaade etsinler.
Ya sana ne be? Ne karışıyorsun sen?
Tuncay oğlum.
Tuncay, biz çıkalım istersen.
Oturun lan siz. O çıkacak. Siz değil.
Senin durumun...
Ya sana ne benim durumumdan? Sabah sabah ya.
Peki.
Bunlara yüz vermeyeceksin abi. Başına zaptiye olur bunlar.
Ne o Mehmet Bey, harpten çıkmış gibi böyle?
Bu da bir nevi harp sayılır. Emekli maaşımı aldım da. İllallah yani, illallah.
Öyle vallahi.
Dolmuştan in vapura, ondan in otobüse. Kuyruk muyruk da cabası.
Çay var taze, hemen getireyim mi bir bardak?
Vallahi o kadar makbule geçer ki. Dua ederim yani.
<laughs> İşte inşallah soğumamıştır.
Ay aziz olasın.
Ne yaptınız torunla? Düzene girdi mi bari?
Nerede Filiz Hanım, nerede? Oğlanın beni bir dövmediği kaldı eve gittim diye.
Aa,
Ya ahıra çevirmiş evi. Yanında da kendi gibi iki ipsiz, içki miçki gırla. Allah sonumuzu hayretsin.
hay Allah. Neyse üzülmeyin bakalım Mehmet Bey. Düzelir inşallah.
İnşallah, inşallah ama bakalım. Tuncay geldi mi oğlum?
Burada olduğuma göre.
Geç geç içeri.
Artık burada kalacağım.
Tamam ama evi ne yapacaksın?
Ev artık yok.
Ne demek yok? Ne oldu?
Ya yok işte. Sattım.
Sattın mı? Delirdin mi sen oğlum?
Ya uzun etme be dede. Tamam. Hatalı bir şey. Ama kazanabilirdim de. Öyle değil mi?
Kazanabilirdin mi? Kumar mı oynadın sen?
Dede. Böyle uzatacaksan ben gideyim.
Tuncay, delirdin mi oğlum? O ev annenin babanın yıllarca tırnaklarıyla kazdıklarından alındı. Hayattaki tek varlığındı senin. Zaten iş güç hak getire. Ne olacak şimdi?
Öf be dede. Öf be dede. Çıldırtırsın sen adamı ha. Çıkıyorum ben. Biraz işim var.
Ne işiymiş bu böyle? Allah akıl fikir versin sana Emre.
Hadi abicim hadi.
Hadi tamam.
Hadi çabuk olun.
Dağıtın şu kağıtları ya.
Yine ben kazandım. Hadi bir el daha oynayalım.
Allah Allah.
Ha, peki abi. Ver. Al bakalım. İki tane daha. Al. Elim çok kötü.
Benimki de ya.
Bundan şans.
Bir sigara versin.
Az yere paket taşı oğlum. Oo, geldin mi? Ne aldın?
Tuncay ne bu hal?
Ne mi? Vakit öldürüyoruz biraz.
Hadi benim asabımı bozmadan çıkın evimden.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ne yapacağım? Senin sırtındaki bitleri ayıklıyorum.
Amma iş be. 2 dakika rahat yok şurada ha.
Evladım, senin içki içtiğin masada ben Kur'an okuyorum. Yapılacak şey mi bu?
İyi be tamam. Çıkıyorum ben. Ya şey, bozuk var mı sende? Benim üstümde kalmamış da.
Para mı lazım?
Bu ne be?
Para.
Ya neye yeter bu? Hiç vermeseydin bari.
Vallahi evlat benim emekli maaşımla anca bu kadar. Bir iş tutarsan sen de fazlasıyla kazanırsın, merak etme.
Geldim oğlum. Ne yapıyoruz?
Arpa var mı? Dolu musun?
Pek değil be. İhtiyardan istedim. Ne verdi biliyor musun?
Ne verdi?
20 be. 20 milyon verdi lan bana.
20 mi? Abi bu adamın sigara fiyatından haberi bile yoktur. <laughs>
Ulan ne bileyim be. Kaldım pimpiriğin eline.
Borcunu nasıl ödeyeceksin?
Ödeyeceğiz be. Kaçmıyoruz ya.
Kaçmıyoruz ama bir şey de getirmiyoruz baba. Abimiz kızar böyle şeylere biliyorsun.
Bakacağım. Bakacağım bir çaresine.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Bana para lazım. Çok para lazım.
Ne oldu yine? Hangi belaya bulaştın?
Yahu para dedim. Para lazım.
Ben de para ne gezer evladım? Ben ne alıyorum ki şunun şurasında?
Yahu zor durumdayım, anlasana. Ne yapıyorsun? Bu yetmez. Asla yetmez.
Ötesine benim yapacağım bir şey yok oğlum.
Ver şunu.
Onlar benim ilaç param, ne yapıyorsun sen?
Ver dedim sana.
İlaç param...
Mehmet Bey, orada mısınız? Aman Allah'ım, ne oldu size böyle? Hadi kalkın lütfen, dinlenin biraz.
İlacım bulabilir misin?
Hı hı. Allah'ım, torun değil baş belası.
Tamam, tamam. Halledin şu işi.
Ne bu şimdi?
Abi, inan bana hemen bir hafta içinde tamamlayacağım.
Ulan rezil. Beni mi kazıklayacaksın lan sen? Çakal olmadan pay mı kapacaksın lan? Düşünmedin mi sonunu avanak? Alın lan bunu. Suyunu çıkarın. Dersini iyice bellesin.
Abi! Abi!
Allah razı olsun Filiz Hanım. İnşallah en kısa zamanda ödeyeceğim size.
Lafı mı olur Mehmet Bey? Ama merak ettim. Ne yapacaksınız bu parayı?
İlaç alacağım Filiz Hanım.
İlaç mı? Ama biraz fazla değil mi ilaç için? <laughs>
İlaç, evet ilaç. Bana çok iyi gelen bir ilaç. <laughs>
Tamam, bırakın bu hayvanı gitsin.
Verdiğin sürede ödeyeceğim abi. Sağ ol abi. Yemin ederim ödeyeceğim abi. Sağ ol abi.
Ne süresi lan? Ben adama süre mi veririm avanak? Borcun ödendi, şükret. Yoksa kemiklerini etinden ayırırdım senin.
Ödendi mi? İyi ama nasıl? Kim ödedi?
Çık lan dışarı. Bir daha da görünme gözüme.
Sen. Dede. Beni affeder misin?
Affetmek mi? Hepimiz yanlış yaparız oğlum. Önemli olan tekrar gelip dalımıza konmaktır. Bunu yaparsan iyi. Ama yabana yazıya dağılırsan yandığının resmidir. E hadi oğlum, vakit geliyor. Hem bugün bulaşık sırası sende.
<laughs> Ya bu sıra ne çabuk bana geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.